Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'e devam ediyoruz. Hemen başlayalım oyuna.
Balkon ve bahçenizi güzelleştirmek için ihtiyacın olan her şey kapında.
Ya bir git ya. Reklam geldi arkadaşlar.
Sen evde kal, ihtiyaçların kapına.
4 can. Hadi bakalım, buralara inşallah geçebiliriz. Gel bakalım kare. Git bakayım bir. Çok iyi ya. Çok heyecanlıyım. Hop, çok iyi. Hadi. Tamam, şimdi öbür tarafa doğru ittireceğiz bunu. Bunu ittireceğiz. Biz burada kalacağız o. Sonra oraya gelecek. Biz de buradan çıkacağız. Ama ilk önce şunun gitmesi gerek. <gasps> Ay hastayı. Dur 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 dur. Son hamle neydi ya? Aa canım. Canım bitti. Al şöyle. <gasps> Ay ya. Ay bir daha mı uğraşacağız şununla? Şu yaramaz şöyle. Şu tarafa alayım. Hı. Oy çok zor burası. Hadi bakayım. Yaparsam yapamadım. Hop yaptım.
Evinin havasını değiştirecek ürünler kapında.
Yine geldi.
Sen evde kal, ihtiyaçların kapına gelsin.
Niye durdurmadım işte. Ay burası çok zor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Ay gördünüz mü arkadaşlar tam ucundan. Arkadaşlar canımız bitti, durun bakayım. Arkadaşlar. Hadi geçelim arkadaşlar bu bölümleri de. Hadi bakalım inşallah geçeriz. Hadi. Tüh, bu bir olmadı. Hayır ya. Yeniden almam gerek. Arkadaşlar. Oh geçtim. Uy. Ay az daha düşüyordum arkadaşlar. Çok iyiydi değil mi? Şurada bir tane kare var gördüğünüz gibi. Görmüş olabilirsiniz, görmemiş olabilirsiniz. Bilmiyorum. Hadi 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 hadi. Aa dur. Şeyin sesi benden fazla, benim sesimden fazla çıkıyor olabilir. Kısayım birazcık.
Oy çok güzel burası. Tamam burası iyi. Şu kareler değil en azından. Oy boss arkadaşlar. Boss. Oy çok iyi. Bakın böyle uyuduğu zaman bu boss'un canını götürüyoruz. Hemen hemen hemen. Hey, ay canımız. Ay. Yine. Tamam oldu bu sefer. Ay arkadaşlar. Tamam buldum. Tamam. Wow wow wow. Wow wow wow. Ne diyorsa ayt. Heh. Tamam çok iyi. Kareler kafama düş. Çok iyi. Bakın yine zıplayacak şimdi. Şöyle gezinelim etraf. Ay kafama düşmedi arkadaşlar. Ay. Ay git ona git ona. Tamam. Şunu al. Son can hadi. Ay bunlar çok zor işte. Bunlar çok zor işte. Gelene vuracağım. Şu benden ha. Ay! Gördünüz mü arkadaşlar nasıl kurtuldum? Oy. Aa, zıplaya zıplaya geliyor. Ay. İşte 3 canla devam ediyoruz. Hadi bak. Ay. Yavaş biraz kardeş. Hadi. Vuramayacağım. Belli oluyordu çünkü. Ay! Arkadaşlar hayır. Hayır hayır. Şşt. Yes! Bu bölümü de böyle geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pam. Yumurtalar da çatlıyor, çutur diyor. Evet, ormanın derinlikleri. Hadi başlayalım. Ya reklam gelsin ama ya. Arkadaşlar ama ne güzeldik. Vay. Baksanıza ormanın derinlikleri. Biraz değişik burası. Kare var. Burada da böyle kütük var. Oradaki o şey gibi kütük bu da. Taş gibi böyle yuvarlak taş gibi. Bu da kütük. Yuvarlak bir kütük işte.
Çok güzel. Ne güzel ya. Wait. Bu ne? Burası biraz sıkıntılı işte. Çok güzel geçtik. Ay. Tamam. Gel buraya. Ay vurma. Uyan beni. Ya yıldızları alamadım arkadaşlar, gördünüz mü? Aldım. Dur bir şey yapalım. Şunu bölümü yenileyelim. Hı, tamam, canlarımız dolu. Nasıl taktik ama? Bölümü yeniliyorum, canlarımız doluyor. Gelme. Bam. Gelirsen böyle olur işte. Gelmeyecektin. İlk önce şunu açacakmışız. Bazıları süreli oluyor. Arkadaşlar böyle şeyler var. Ben bu oyunu bir kere daha oynamıştım. Böyle ta buralara gelmiştim. Galiba bölümleri de geçmiştim. Buranın boss'unu da geçmiştim de. Uy, zıpladım çok iyi. Ya bir git. Ay düşmeyelim. Boink. İt kaç kaç. Oy. Son anda. Şu kötü şey yap. Şu şuraya geçtiği anda hemen hadi. Zıpla. Zıpla. Hemen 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 hemen. Zıpla, çok iyi. Ya hemen yenileyelim, canımız gitti. Ha. Bak şimdi bu çıkıyor, tamam mı? Şimdi o tam çıkarken atlıyoruz onun üstüne. İşte bu. Haydi git. Bunlar çok sallanıyor. Heh, tamam. Aha ninjalar. Bunlar ninja kare. Arkadaşlar bunlar ninja kare. Böyle zıplıyorlar sağa sola doğru. Boing. Bunları ama right. Hemen gitmiyor. Ana. Hayır. Hemen yanmıyorlar. Ben yandım, gördünüz mü? Birazdan videoyu bitireyim. Uy, uy, uy ya. Bekleyelim burada gelmesini.
Oh. Burada ne var? Kare, normal kareler var. Şurada bir şey yokmuş, tamam. Ben de burada bir şey var sandım. Nasıl çıkacağız buraya? Ha, buradan. Biraz taktiksel oynayalım ya. Taktiksel. Öbür tarafa geç. Hayt, vurma. Yanma bak. Yan bakayım. Hadi aç. Oo, bakın. Açtım hemen. Ve bu bölüm de bitiyor. Tabii reklam gelmezse. Arkadaşlar bu bölümden de bu kadar olsun. Ve bay bay.